Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, şimdi ikinci dersimizi yapıyoruz kısa surelerden. NASR suresinin ikinci ayeti. Ayet biraz uzun ancak biz yine de 10 dakikaya sığdırmaya çalışacağız. Evet, ben dersimize geçiyoruz. İkinci ayetimiz وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ اَفْوَاجًا اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللّٰهِ وَالْفَتْحُ. Allah'ın yardımı yani zaferi ve fetih geldiği zaman. Şimdi devam ediyoruz cümleye. Bu cümle onun devamı. Ve ra'eyte yani ve izâ ra'eyte gibi ve gördüğün zaman. Ra'eyte, ra'e fiili t'si de entenin t'si olduğu için sen gördün demek. İza ile beraber sen gördüğün zaman fiili faili var. <clears throat> Bu t faili çünkü sen manasına geldiği için. Ennâse de insanları mef'ul olduğu için zaten şeysini görüyoruz. Şurada üstünü görüyoruz. Ve ra'eyten nâse ve insanları gördüğün zaman. Buradaki mef'ul marife olduğu için yani başında elif lam olduğu için ondan sonraki gelen muzari çünkü ikinci fiil, birinci fiil, asıl fiil, fiil cümlesinin fiili bu ve ra'eyte faili var, mef'ulü var, cümle tamamlanmış. Bu mef'ulden sonra ama mef'ul marifete başında elif lam var. Gelen fiil muzari onun hali oluyor. Yani insanlar ne yaparken gördüğün zaman, bir şey yaparken gördün, işte yapar iken o halde gördün diye hallerini bildirdiği için görme halini. O yüzden bu yedhulûne insanların hali oluyor. Sen bu insanları girer halde iken gördün, gördüğün zaman oluyor. Ve dehale fiili normal girmek, somut girmek olduğu zaman kendisinden sonra gelen mef'ul direkt gelir. Mesela dehaltül beyte dersin, dehaltül mescide, eve girdim, camiye girdim, dehaltül hadikate, parka, bahçeye girdim gibi kullanırız. Bu somut bir yer bildirdiği zaman. Ama bu soyut olursa, yani gözle görülür, elle tutulur değil de soyut bir giriş ise başına harfi cer gelir. Mesela bir konuya girmek. Dehaltu fil mevdu, konuya girdim. El ane, şimdi konuya girdim. Ya da edhulul ane fil mevdu diyoruz. Şu anda konuya giriyorum. Burada konu mecaz olduğu için, bir yer olmadığı için, soyut olduğu için fi harfi cer alır. Burada da o yüzden fi dinillah, Allah'ın dinine derken fi harfi ceri almıştır. Çünkü soyut bir şeydir. Burada fi harfi ceri olduğu için kendisinden sonra gelen ismi yani muzafı, şu dinillah tabi isim tamlaması aynı Nasrullah gibi. Muzafı esre yapmıştır. Mecrur yapmıştır. Allah ise muzaf ileyh olduğu için o da izafetten dolayı muzaf ileyh olduğu için esredir. Şimdi geriye kalıyor efvace. Efvac kelimesi şurada aşağıda inceledik. Tekrar bakalım.
Dalga demek normalde. Dalga. Deniz dalgası yani. Bu modern Arapçada radyo dalgası, ses dalgası gibi diğer dalgaları da teknik ve teknolojik dalgaları da kapsıyor. Bunu bilmemize fayda var. Bu çoğul geldiği zaman dalgalar, dalgalar halinde diye tercüme edebiliriz. Dalga dalga Türkçe'ye böyle de tercüme edebiliriz. Dolayısıyla bu da ayrı bir hal. İnsanların Allah'ın dinine girerkenki hallerini anlatıyor bu sefer. Yani onlar sen Allah'ın işte dinine girerken görürsün. Bu işte Allah'ın dinine girerler kısmı, bu hal cümlesi şu yedhulûneden fi dinler kısmına kadar bu hal cümlesidir. Hepsi beraber insanları Allah'ın dinine girerken görürsün. Bu girmenin de bir hali var. İnsanlar Allah'ın dinine girerken nasıl girerler? Çünkü hale biz nasıl sorarız? Dalga dalga, yani grup grup, kalabalıklar halinde girerler manasınadır. Dolayısıyla burada şart cümlemiz FVC ile beraber bitmiş oluyor. Bu cümle biraz zor kısmıydı çünkü hal kısmını, hali daha önce işlesek bile basitçe, burada biraz zor kısmı. Halin içinde, hal cümlesi içinde ayrı bir hal daha var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu zamanla oturur. Çünkü Türkçe'de tam olarak bu Arapçadaki şeyler, gramer yapıları aynı değil. Bu yüzden Arapça bol pratik yaptığımız zaman ayetler üzerinde geldikçe, hatırlattıkça bunlar oturacak. İlk başta, ilk duyduğumuz zaman hemen yani genel olarak anlamamız yeterli. Bütün detayları, şeyleri anlamamız şart değil. Bizzat kafamızda hepsinin oturmuş olması şart değildir. Şimdi tekrar kısaca belirtelim. İzâ câe nasrullah vel fethu. Allah'ın yardımı yani zaferi ve fetih geldiği ve sen insanları ve rayten nâs yedhulûne fî dînillâhi efvâca, Allah'ın dinine ve sen insanları Allah'ın dinine dalga dalga ya da dalgalar halinde girerken gördüğün zaman Allah'ın yardımı geldiği ve sen insanları Allah, dalga dalga dalgalar halinde Allah'ın dinine girerken gördüğün zaman ne olur? İşte o gelecek dersimizde gelecek. Burada İza'yı daha önce anlatmıştık. Vav'la oraya bağlıyor dedik. Ra'a fiili aslı bu. Ra'eyte mazi olduğu için zaten fiiller genelde üç harfli olur. Kökü üç harflidir. Görmek. Sonra biz bunu T ekleyerek sen gördün yapıyoruz. Yani gördü, sen gördün yapıyoruz. Burada gerçek manada şahit olmak manasına, bizzat gözüyle görmek manasınadır. Şahit olmak diye de çevrilebilir. Ennase insan kelimesinin çoğuludur. El insanu kelimesinin. Bu kelimeye mahsus sadece çoğulu nekre olduğunda nâsün diye gelmez, ünâsün gelir. Ü harfi, ü hemze başına gelir. Nekre de ü ile gelir, ünâs diye. Elif lamlı geldi, marife geldi, ennes diye gelir.
Ayrıca ennes insanlar yani Nas suresi olduğunu hatırlayalım. Girmek fiili ilgili detaylı bilgi verdik. Girmenin daha farklı şeyler de var. Mesela bir insanın huzuruna girmek, yani makamına girmek şeklinde kullanılırsa ala harfi ceriyle gelir. Bunları başka biz dahale fiil üzerine anlatmıştık. Ayrı bir ders yapmıştık. Oradan bulabilirsiniz daha detaylı bilgiyi. Hal olmasında halin şekilleri vardı. Bunu detaya şimdi girmeye gerek yok ama tek kelimeyle ifade edilirse müfret diyoruz. Birden fazla kelime olursa cümle diyoruz. Buradaki de işte fiil cümlesi olarak yedhulûne fî dinillahi. Zaten fiiller her zaman kendi başına da bir cümledir. O yüzden yedhulûne fî dinillahi burası fiil cümlesidir. Buradaki hal. Bu fiil cümlesinin içindeki efvace ise müfret haldir. Çünkü tek tek bir kelimeden oluşuyor. Tek bir kelimeden oluştuğu zaman, müfret olduğu zaman nekre ve üstün olacağını bileceğiz. Daha önce hal dersinde bunları biraz anlatmıştık. Genelde isim faili kalıbında gelebilir, mef'ul de gelebilir diye söylemiştik. Allah'ın dininde isim tamlaması olduğunu söyledik. Ve buradaki Allah'ın dininden kasıt İslam olduğunu da belirttik. Ayrıca bu Allah'ın dini ve Allah'ın yardımı. Allah'ın dinine kullar yardım ettiği zaman Allah'ın yardım da kullara geldiğini belirtmemiz gerekiyor. Bu yüzden dinin doğru öğrenilmesi, doğru yaşanması ve bizim istediğimiz zaman değil, Allah-u Teala'nın istediği zamanda o yardımın geleceğini bilmemiz. O yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bile insanların en şereflisi, en hayırlısı olmasına rağmen 15 sene yoğun bir çaba, ölüm kalım mücadelesinden sonra, yani 13 sene Mekke'de, Medine hicret ettikten sonra da 2 sene Yahudilerle boğuşmalar var, mücadeleler var. Yani toplamda yaklaşık olarak 15 sene mücadeleden sonra ancak Zafer Bedir'le beraber gelmeye başlamıştır. Bunu da aklımızda tutmamız gerekiyor. Böyle kolay koltuğumuzdan efendim zikir şeyle elimize tesbihle, iki ayet okumakla, üflemekle falan dinin muzaffer olmasını beklememek lazım. Bugün Filistin'de olduğu gibi oraya canımızı, malımızı, her şeyimizi ortaya koymadan orada zafer beklemek ve zafer gelse bile bize ait olduğunu üstlenmeye kalkmak, bunu sahiplenmek edepsizlik olur. Müslümanlıkla bağdaşmaz. Bunları bilmemizde fayda var. Evet, fevç kelimesini anlattık. Cümle dedik, fiil cümlesinin devamı. Haldeki, buradaki hal kısmından bahsettik. İken anlam verilir daha çok diye. Yine efvece kelimesinde aynı şekilde hal olduğunu, müfred olduğunu belirttik. İze'yi de burada anlattık ve sonraki cümlemiz dersimize F ile başlayacağız. Neden F olduğunu, cevap cümlesinin neden F ile geldiğini orada izah edeceğiz inşallah.